Merhabalar, günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün Şok Market'e geldim. Biliyorsunuz bugün çarşamba, şok aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere de göstermek istedim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuş olur. Ve bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi Şok Market'e neler gelmiş hep beraber görelim. Akdeniz markasının döküm tenceresi var. Derin tencere olarak geçiyor. 24 santim çapındaymış. 129 lira. Ben hemen bunu çıkartıp sizlere detaylı göstereyim. Ve şuradakini de göstereyim ben sizlere. Döküm basık tencere var. Bu da 26 santim çapındaymış. Bu da aynı fiyat 129 lira. Bu şekilde sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Şunu hemen buraya indirelim. Burada da şöyle tutaçları var. Şöyle el yakmasın diye. İki tane, çok da güzel. Şöyle göstereyim. Bu bir mor renginde, çok güzel böyle bir patlıcan moru. Böyle dışı böyle simli, böyle parlıyor. Görebiliyor musunuz bilemeyeceğim ama şöyle parlıyor. Hemen bu şekilde bunları böyle bir takalım ve göstereyim ben sizlere. Bu 24 santim çapındaydı. Fiyatı ise 129 lira. Derin tencere olarak geçiyor. Bu da şöyle 26 santim çapında basık tenceresi olarak gösteriyor. Yani karnıyarık tenceresi. Bunu da bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bu da aynı renkte ama şunun kulpları farklı. Şöyle bir siyah renginde bunlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle içinde görebiliyorsunuz. Döküm tencere olarak geçiyor. Tekrardan şöyle Akdeniz markasının döküm tavası var. Ben bunu da göstereyim. Bu da çok güzel. Şöyle bir. Bunun da fiyatı 99 lira 90 kuruş, yani 100 liralık bir fiyatı var. Diğer tencereler ise 129 liraydı. Bu da gayet güzel. Aynı renkte. 26 santim çapında bu da. Hemen burada ise şöyle kapaklı pişir sakla diyor. 18 santim çapındaymış. Bunlar da şöyle saklama kapları oluyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel renkleri var. Bir de şu şekilde bir rengi var. Onu da göstereyim. Hemen bakalım başka rengi var mı? Evet, bir de şöyle bir rengi var. Gerçekten çok güzel renkleri var. Hemen bu altta da şöyle bir pembe rengi de var. Arkadaşlar bunlar şöyle ben göstereyim. Kapağı melamin oluyor ama şöyle kenarında vakum var. Böyle vakumlu.
Ve bir de şunu da göstereyim. İçi de böyle teflon kaplama sanırım. Böyle kaplaması var. Dediğim gibi zaten kapaklı pişir saklı olarak geçiyor. Bunu da pişirebiliyorsunuz da şöyle tavanı da göstereyim. Ve bu vakumlu mika kapağıyla da böyle saklayabiliyorsunuz. Dediğim gibi cam değil, mika bir kapağı var. Fiyatları ise 32 lira 95 kuruş. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gerçekten çok güzeller. Hemen burada ise şöyle Love markasının şöyle desenli Joy çay bardağı var. Şöyle göstereyim ben sizlere bunu da. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Böyle üstünde kuşlar var. Çok güzel yapmışlar. Bunlar altılı bir şekilde 17 lira 95 kuruş. Tekrardan şöyle Love markasının meşrubat bardağı var. Bu da her biri 510 cc büyüklükte, baya büyük bunlarda. Fiyatı ise 11 lira 95 kuruş. Üçlü bir şekilde bunlar. Burada da şöyle nihaleler var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Biliyorsunuz bende de bunlardan var. Ben şeyden almıştım. Ikea'dan almıştım. Gerçekten bunlar da çok güzel ve ağır. Fiyatı ise 22 lira 95 kuruş. Burada ise şöyle iki fonksiyonlu batarya ucu krom kaplamalı diyor. Şöyle göstereyim ben. Bunun da fiyatı 11 lira 95 kuruş. Hemen burada ise şöyle pratik havlu tutucu var. Bunlar ikili bir şekilde göstereyim. Bir böyle yeşil rengi var. Bakalım başka rengi var mı? Bir de şöyle gri rengi var. Hemen burada ise şöyle bir siyah rengi var. Şöyle üç renkten oluşuyor arkadaşlar. Böyle göstereyim ben sizlere detaylı. Dediğim gibi fiyatları ise 5 lira 99 kuruş, yani 6 liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise şöyle kilitli saklama kabı var. Bu dikdörtgen oluyor. 4 litre hacmindeymiş. Bu şekilde göstereyim. Kilitli bunlar arkadaşlar. Gayet de güzelmiş. Bir mavi rengi var. Bir de şöyle yeşil rengi var. İkisini de şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların tane fiyatı 12 lira 95 kuruş. Bir de şöyle Venken markasının çek bırak el rondosu var. Arkadaşlar bu gerçekten çok güzel ve mutfakta zaten hayat kurtarıyor diyebilirim. Bunu gerçekten sizlere tavsiye ediyorum. Zaten aramızda arkadaşlar da sormuştu alayım mı diye, nasıl diye. Gerçekten ben çok memnunum. Yani tekrardan söylüyorum. Gerçekten alın, şiddetle tavsiye ediyorum. Mutfakta her işe yarıyor bu. Fiyatı ise 21 lira 95 kuruş. Hemen burada ise şöyle ahşap görünümlü askı var. Bunlar dörtlü oluyor. Gerçekten çok kaliteli duruyor. Fiyatı ise 6 lira 99 kuruş. Yani 7 liralık bir fiyatı var. Gerçekten çok uygun. Tabii kalitesine göre çok uygun. Bunlar böyle Çok ince değil. Çok da güzel duruyor. Kaliteli duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi 6 liralık bir fiyatı var. Burada da metal çok amaçlı kutular var. Şöyle göstereyim ben bunu da. Bunlar da güzelmiş. Fiyatı ise 6 lira 99 kuruş. Hemen bir de böyle bir çeşidi var. Bunu da göstereyim. Ve son olarak şöyle. Burada ise şöyle tek kişilik, çift kişilik çarşaflar var. Böyle göstereyim. Bu tek kişilik olan 100'e 200 santim olarak geçiyor. Şöyle bir mavi rengi var. Mor rengi var. Başka bakalım. Şöyle bir de turuncu rengi var. Hemen yerine koyalım. Fiyatı ise tek kişilik olan 21 lira 95 kuruş. Hemen çift kişilik olanı da var tabii ki. Şöyle bunun ölçüsü ise 160'a 200 santim olarak geçiyor. Bu da aynı renklerde var. Mor, mavi, bir de turuncu rengi var. 24 lira 95 kuruş çift kişilik olanda. Hemen burada ise şöyle erkekler için branalı eşofman altı var. Şöyle göstereyim. Şimdi branalı aramızda belki bazı arkadaşlar bilmiyordur. Ben göstereyim. Şu branalı şöyle ayak kısmında böyle lastik olması bu şekilde. Buna branalı diyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da bilgilendirmek istedim bilmeyenler için. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 29 lira 95 kuruş. Bir de şöyle erkekler için fermuarlı sivitler var. Onu da göstereyim bu şekilde. Fiyatı ise 49 lira 95 kuruş. Kadınlar için ise mikro süet tek altlardan var. Bunu da göstereyim ben sizlere. Bunlar süet oluyormuş. Şöyle farklı renkleri de var. Şu da çok güzel. Fiyatları ise 22 lira 95 kuruş. Bir de şöyle olanı da varmış. Bunlar da gerçekten böyle bahar çiçekleri gibi, sanki böyle yaz gelmiş gibi çok güzel. Bir de bu şekilde olanı var. 22 lira 95 kuruş. Bunlarda da şöyle beden olarak şöyle göstereyim ben sizlere. Small'dan X large'a kadar bulunuyor. Arkadaşlar şöyle burada da Paşabahçe'nin ürünleri var. Bunlar Paşabahçe'nin kavanozları oluyor. En büyüğü 1130 cc büyüklükte 26 lira 95 kuruş. Orta boyu ise 860 cc büyüklükte 24 lira 95 kuruş ve en küçüğü ise 575 cc büyüklükte 22 lira 95 kuruş. Burada ise şöyle büyük sütlüklerden var. Bunun da fiyatı 19 lira 95 kuruş. Küçük de cezveler ise 11 lira 95 kuruş.
Bir de şöyle çok kaliteli, gerçekten çok kaliteli görünüyor. Kesme tahtası var. Fiyatı ise 14 lira 95 kuruş. Burada ise şöyle ikili saklama kapları var. Biri küçük böyle, biri de büyük. Biri 1 litrelik en büyüğü olan. Küçük olan ise 0,45 litre oluyor. Böyle farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle bir mavi rengi, bir de mor rengi var. Burada ise şöyle tezgah üstü çöp kovaları var. 9 lira 95 kuruş. Ve pudra pembesi, bir de şöyle yeşil rengi var. Burada ise şöyle buzdolabı düzenleyicisinden var. 7 lira 99 kuruş. Bu da bu şekilde. 3 bölmeli küçük saklama kabı var. Bu da farklı renkleri var tabii ki. Yeşili, moru, pembesi. Böyle 3 renkten oluşuyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 3 lira 99 kuruş. Hemen bir büyüğü var arkadaşlar. Bu da büyük saklama kabı oluyor. 3 bölmeli. Bunu da aynı renklerde var. Tabii ki şöyle göstereyim. Fiyatı ise 5 lira 99 kuruş. Burada ise şöyle kapaklı mikser kabı var. 2,5 litre hacmindeymiş. 8 lira 99 kuruş. Ve böyle bir de yeşil rengi de var tabii ki. Tren saklama kabı var. Bu da 3,6 litre hacminde 10 lira 95 kuruş bunda fiyatı. Hemen burada ise şöyle çekmece kaşıklık var. Bu böyle kaşıklık. Bir de şöyle bıçaklık da var. Tane fiyatı 11 lira 95 kuruş. Burada ise şöyle dörtlü puding kabı var. 7 lira 99 kuruş. Pasta ve kek hazırlama kabı var. Bunun da fiyatı 8 lira 99 kuruş. Hemen burada da şöyle Titiz markasının yoğurt kapları var. Böyle yanında da hemen kaşığı var. Fiyatı ise 6 lira 99 kuruş. Farklı renkleri de var. Şöyle sarısı ve yeşili de var. Burada ise şöyle tava koruyucular var. Bunlar böyle keçe üçlü 6 lira 99 kuruş. Burada ise şöyle Venken markasının sarımsak ezicisinden var. 6 lira 99 kuruş. Bunu da çıkartıp göstereyim. Bu da bu şekilde şöyle. Arkadaşlar ben de bundan almayı düşünüyorum ama çok kararsızım. Sizce alayım mı? Bir arkadaş demişti al demişti. Bilmem alayım mı diye düşünüyorum. 7 liralık bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, benim göstereceğim bütün ürünler zaten bunlardı. Ben de şu neydi? Pratik havlu tutucuyu alıyorum. Böyle iki tane. Bunun zaten dediğim gibi bir yeşili vardı, grisi vardı. Ben bu siyah beyazını tercih ettim. Bu şekilde benim aldığım da bu sadece. Çünkü aramızda bazı arkadaşlar hani ne aldığını da gösterir misin diyorlar. Bunu sadece alıyorum. Böyle.
Arkadaşlar sizlere bunu da göstermeden geçemedim. Hemen bunu da göstereyim. Şöyle Yumoş markasının sıvı deterjanı var. Bu 2,5 kiloluk, böyle bir renkler için bir de siyahlar için var. Normal fiyatı zaten 30 liraymış ama 25 TL ve üzeri alışverişlerde Yumoş sıvı bakım renkliler için ve siyahlar için ne kadarmış, ne kadara geliyormuş? 19 liraya geliyormuş. Yani 30 liradan 19 liraya iniyor. 25 TL ve üzeri alışverişlerde. Arkadaşlar benim sizlere göstereceğim bütün ürünler bunlardı. İnşallah sevdiğiniz ve beğendiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.